Merhaba Tamindir takipçileri. Bugün yine çok önemli bir konuyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz Apple kulaklık girişinden neden vazgeçti? Bu konuyla ilgili ciddi ciddi araştırmalar yaptık. Sonuçlar çok enteresan. Hemen 5 tane sebebimizin ilkiyle başlayalım.
Bu kablolar dolaşıyordu zaten.
İlk sebebimiz 3.5mm jack'ın zamanla deforme olması. Yani telefona jack'ı taktığınız zaman, yani kulaklığı taktığınız zaman bazen sesi alamamanız ya da bazen kulaklığın üstündeki mikrofonun ve şurada bulunan ya da şurada bulunan açma kapama, ses açma kapama tuşlarının çalışmaması sorunu. Bu çok fazla yaşanmasa da Apple bunu böyle ileride sorun olur mu olmaz mı diye düşünüp bunu yapmış olabilir. Ya da Apple sadece kendisine ait bir patentten ses çıkışı vermeyi de akıl etmiş olabilir. Olmayabilir. Aslına bakacak olursak Apple'ın böyle bir kararı yalnız başına alıp uygulamaya koyması da çok enteresan. Çünkü eğer bir kulaklık kullanmak istiyorsanız arabada kullanacaksanız başka bir kulaklık kullanmanız lazım. Evde kullanacaksanız başka bir kulaklık kullanmanız lazım. Bu noktada da Apple sen ne yaptın dememek için insan kendini zor tutuyor.
Telefon şarjdayken nasıl müzik dinleyeceğiz?
İkinci sebebimiz ise pazarda yeni bir alan oluşturmak olabilir. Çünkü artık insanlar kulaklıkların kablolarından çok sıkıldı. Hatta insanlar genel olarak kablolardan sıkıldı. Artık bilgisayarlarımızdaki mouse'ların bile kabloları gitti. Buna istinaden Apple'da pazardaki bu potansiyeli görüp böyle bir değişikliğe gitmiş olabilir. AirPods ne kadar havalı bir kulaklık olsa da 779 liralık fiyatı yüzünden bizim diğer kablosuz kulaklıkları tercih etmemiz muhtemel.
Ses kalitesi böyle daha iyi olacakmış.
Üçüncü sebebimiz Apple'ın Lightning çıkışını kullanmak isteyen firmalardan patent ücreti alması. Bu nokta bayağı bir önemli. Apple parayı çok seviyor biliyorsunuz. Bu noktada da Apple Lightning girişini kullanmak isteyen firmalardan ciddi miktarda bir para alıyor. Apple da bunu düşünüp böyle bir değişikliğe gitmiş olabilir. Yani benim cihazlarıma kulaklık üretmek istiyorsan parayı ver kardeşim, ondan sonra al istediğin gibi üret demiş olabilir.
Ne ki abi, pahalı mı? 160 dolar ne ki yani?
Dördüncü sebebimiz ise Apple'ın telefonun içinde artık yer açmak istemesi olabilir. Apple iPhone'ların boyutunu küçülttükçe telefonun kasasının içindeki yer de oldukça azalıyor tabii ki. Buna istinaden Apple'ın da bir şeyler yapması gerekiyordu. İşlemcinin üstüne hareket işlemcisini koydu, getirdi RAM'i koydu, hepsini bir araya topladı, iyice metrobüse döndü yani telefonun içi. Hal böyle olunca da Apple'ın içeriği boşaltmak için yapması gereken bir şey vardı. 3.5mm jack'ına elveda etmek. Şuradan da şuradan bak şuradan şuradaki fotoğrafta telefonun içini gördüğünüz gibi. Hatta siz de fotoğrafa bakın, mühendis olsaydım neyi kaldırırdım diye yorumlardan bize yazın. Beşinci maddemiz ise açıkçası birazcık komplo teorisi gibi oldu. Fakat bu maddenin olma ihtimali çok yüksek. Gelin bakalım neymiş. Bak şimdi bak, başlık geliyor bak. Hop, ne geldi? Apple Home butonunu kaldırmak üzere. Eğer incelediğimiz iPhone 7 videolarını izlediyseniz ya da izlemediyseniz şuradan izleyebilirsiniz. Artık Home butonunun hareketsiz bir parça olduğunu göreceksiniz. Yani bu ne demek oluyor? Apple isterse artık Home butonunu ekranın içine adapte edebilir. Belki de gelecek olan iPhone 8'de artık Home tuşu yer almayacak. Ama bunu nasıl yapacağını açıkçası kestirmek bayağı zor. Şimdi soruyor olabilirsiniz bunun 3.5mm jack'la alakası ne diye. Ekranı ve diğer parçaları aşağı yaklaştırmak için bu boşluğa ihtiyacı vardı. Dördüncü maddeyi hatırlarsanız ne kadar haklı olduğumuzu göreceksiniz. Peki sizce 3.5mm jack'ın yani kulaklık girişinin artık ortadan kaldırılması çok büyük bir sorun muydu? Diğer firmaların yaklaşımı bu konuda ne olacak? Lütfen düşüncelerinizi ve bu video ile ilgili sorularınızı bize yorumlar bölümünden yazın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Son olarak artık şu kanalı bir 100.000 yapalım. Bak bir el atın, bir el verin, bir 100.000 yapalım. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.